Yedi Naat. En göklü dünya yetimi. Gök imrenir, yıldızlar kıskanır kum tanelerini. Yürürken öpmek için kademin, kimi şanslı köleler sırasına girebilmek için yerin altından fışkırmaya bir yol arar hükümdar denilen eski dünya tacirleri. Esen rüzgara meftun kuru dallar değebilmek adına kırılır anılmak arzusuyla budanan nice başlar arasında. Uzattı, uzatır boynunu bendelerin, üzengi olası refrefe insan sınıfında. Ey göklü dünya yetimi! Kesilirken yeryüzünün en asil arzularından, neydi gereği babasız doğup çabuk alınmak ana kucağından? Kıskanan kimdi seni, en masum çocuk hazları ve sevinmek çabasından? İnsandan maksat mürüvvetse eğer, kim çıkar tartıya üstünden bulut eksilmeyen bu çocukla? Bulut mu, yere gölge, göğe balkon. Melekler görmek için dizilirken bakış ufkunda, müjdesi tuttu, korku salındı düşmanlar safına. En göklü dünya yetimi, Mesih'in muştusu, Halil'in dileği, gölgen süslerken geçtiğin beldeleri, taşlardan değil, nazarlarından sakınırdı seni, ürperirdi melekut, anılırken adın, incitmesin diye izzetini. Ahmet, ki güzel elbet, fakat ziyade şirin, sensiz ne gerek, ne gerek bize dünya, ne gerek bu alem feleği.
Çarşının soylu efendisi. Bilsek de söylesek, ey çarşının soylu efendisi, Neydi sana terk ettiren Hatice'nin evini? Hurma bahçelerinin gölgelikleri, hanelerin sıcak döşeklerini unutturan neydi? Sofra başının tatlı sohbetlerinden, tanıdık yüzlerin tesellisinden alıp, dağı taşı tercih ettiren sırrı. Bilsek de söylesek, altın ipeğin gülen yüzünden, bakışların imrenen sevecenliğinden, kuytu inlere çeken çilenin ne olduğunu bir bilebilsek, neden baktırmadı, alıcı değil, uman bir gözle daha, düşman değil, dost yüzlerin nazarına. Duysak da söylesek, hiç tanıdık olmayan kelimeyi, biz beşer sırasındakilerin hatırında, her günkü gibi selamlaşırken, dağlar, taşlar ve bulutlarla, musafaha ettiren, göğü bürüyen kanatlarla, sussak da işitsek, örtüye büründüren emiri, mümkün değil ancak görebilseydik, saddını açan eli, bir tadabilseydik, nedir sancı, muhtaç bırakmayan kimsecikleri, arta kalan hiçbir sözün hitabına.
Savtı hayat. Sen yürüyordun ve akıyordu kainat. Ağaç, taş, dağ, melek ve toprak. Sen duruyorsun, duruyor. Gün, feza, gece, göktaşı ve sağanak. İnsanlar içinde insan, taşlar içinde elmas. Açıyorsun avucun ve açılıyor kanatlar. Sessiz bir koro gibi dizilirken semavat, sözlerin en incesi dökülüyor dudaktan. Karışmadan semaya, sübbuhun kapışıyor melekut, bir göğü saklar gibi, Kuddûsün ediyorlar teneffüs, bir bahar tutar gibi. Rabbüne salıyorlar tesbihi, Rabbül melaiketi ve ruh, bir bahar saçar gibi. İnsanlar içinde insan, taşlar içinde elmas.
Sohbeti Ümmi. Koridorlarında semanın henüz çınlarken adı, melekut fısıldarken bu masum, bu ümmi, budur beklenen, gölgesi serinletecek dünya denilen çölün kurak iklimini. Serinletti, hem ne serinlik. Mislidir ancak Firdevs bahçelerinin söz değmemiş sükuneti. Sesi billur, sözü hikmet, taşlardan ayıklar elması, incitmez, seçerdi kelamın gözdesini. Hem de ne seçmek, söylese başka, sussa bambaşka huzur. Ne kalırdı şerh için kimseye, ne kimse için şerhe lüzum. Duyan derdi, gelse de Azrail, alsa şu emanetini. Ruhumun heykeli kalır, duymaz İsrafil'ini. Şahidiz ya Rab, ben okuma bilmem diyene. Şahidiz ona biz, o bizim şahidimiz. Geldiği gibi gitti, iffeti gibi hıfzetti ümmiyetini. İşaret. Ne atarken kendi attı, ne de kendi kalktı, celal ile kalkan, ışıktan bir parmak, ayı elma gibi bölüp ortasından, zeminle gök arasında paylaştıran, cemal ile indi, aktı sular arasından, ışıktan bir parmak, ne de güzel, ne de kendi, ışıktan bir parmak. İcabe-i davet. Ne çok bahis oldu tarih denince insan, gezegen denince dünyadan. Halbuki cesim dost, parlak arkadaşlardan sıra gelmezdi görünmeye şu mütevazi kürecik ve iki ayaklı hilkate sebep teşkil etseydi kütle hacim ile arz-ı endam.
Lakin biri var, ne hakim, ne şair, ne de hükümdar. Kardeşleri içinde sona saklanan, doğru sözlü, yalın ayaklılardan biri. Lakin değil herhangi biri. Pek az durmuştu, pek asil, gölgelenen yolcu gibi ki ağaç dediğin o gölgelensin diyedir. Halbuki bu ağaç ne çok gördü ev sahip sanan akılsızlardan. Konakladı hep misafir edebince, lakin sinmesi yetti kökünden meyvesine, o koku kademi değil bakışı değdi yine. Bakarken güzel, basarken sağlam bastı zemine. İz bırakmak için değil, görünsün diye yol, geldi yetim, gitti zırhı rehin, ümmeti bilsin, insan dediğin nasıl konaklarmış dünya denilen gölgelikte. Aram etti, vakit geldi ve devam, yol çağırıp davetçi gelince, emanet edip dünya elbisesini, nasıl ettiyse inleyen kütüğü, öyle teskin etti dünya denilen ağaç ve gölgesini, ta sökülüp kökleriyle yola düşmesinler ardından. Velhasıl hikaye hazin, geldi yetim, gitti zırhı rehin, lakin hüzün yok ki bilinsin, gölgenin hükmü nedir, asla davet gelince müntehadan. İkindi güneşi. Tamamlanacaktı ya, tamamlandı. Elinde diploması, kala kaldı insanlık. Keşke haklı çıksaydın. Musa'nın saikası ya da biz öyle sansaydık. Ona öldü diyeni ikiye ayırsaydık. Bırak kılıcı Faruk, sıddık olmanın hakkı, ne söz ne de sahibi, kim dönerse ardına, bugün odur yalancı. Muhammedun Resul, la kezib. Ne de güzel olurdu, haklı çıksaydı Faruk.